Merhabalar sevgili Yaşam Destek T V dinleyenleri, sevgili hanımlar. Bugünkü video konum PİKA sendromu. Şimdi PİKA sendromu da nedir diye soracak olursanız az sonra e, içeriğinden bahsedeceğim ve hiç de yabancı bir sendrom değilmiş diyeceksiniz. Şöyle ki hamile birinin çamur ve sigara külü aşerdiğine şahit olmuşsunuzdur belki. E, kulağa da oldukça kötü geliyor ama daha çok demir, kalsiyum, bakır, çinko, B bir vitamini, B altı vitamini gibi eksiklikler sebebiyle ortaya çıktığı düşünülen e, hamilelikte PİKA sendromu yabancı maddelere hissedilen karşı konulmaz aşırı bir dürtü olarak tanımlanıyor. Hamilelikte genelde bunlar yaşanıyor ve ondan sonra da geçiyor. Şimdi şöyle bir durum var. Hamilelik döneminde yaşanan hormonal değişimler beynin iştah merkezinde değişikliklere yol açar ve aşerme denilen iştah durumu ortaya çıkar. Bazı gıdaları aşırı istek duyma, her ne kadar hamilelik döneminde normal kabul edilse de e, bazı maddeler var ki gerçekten hani bizler inanamıyoruz duyduğumuzda, ya böyle bir şey de olabilir mi diye, başımıza gelmeyenler böyle bir şey olabilir mi diye düşünüyor olabilir. E, ve genelde hep ben şunu düşündüm. E, duyduğum zaman acaba bebeğe zarar veriyor mu? Acaba böyle bir şey gerçekten nasıl insan ister? Hani tadını bilmediğin bir şeyi mesela deniyorsun. Örneğin yani düşünün ki nasıl bir şey söyleyeyim size, sigara külü ya da işte tebeşir tozu, sünger mesela, bulaşık süngeri. <laughs> Yani durup dururken acaba onu canınız çekiyor da mı böyle bunun tadına bir bakayım falan mı diyorsunuz da e, onu yiyorsunuz ve sonra aa çok güzelmiş tam da aradığım <laughs> lezzet deyip mi devam ediyorsunuz? Yoksa e, nasıl bir dürtüdür yani? Bu gerçekten çok merak ettiğim bir şey. <laughs> Bunları yaşayanlar varsa ne olur yorumlarında bahsetsinler. Çünkü iki hamileliğinde de hiçbir şey aşermeyen bir zavallı <laughs> kadın olarak, e, zavallı diyorum kendime çünkü yani o duyguyu da tatmak isterdim. Hani e, diyorlar ya böyle gecenin yarısında işte canım şunu çekti, zor mu? Belki de zordur, yaşayanlar için daha zordur bu. E, bulamamak, o anda alamamak, değil mi? Gidememek, bulamamak, alamamak, elinde olmayan sebeplerden dolayı yiyememek vesaire. E, belki bu daha çok acı verici bir şeydir. Benimkisi daha doğal bir şey. Daha olması gereken bir şeydir belki de. Ee, yani hiçbir şey aşermedim. İnsan bir tane bir şey aşerir değil mi? Hani şunu da canım isteyerek yedim dediğim hiçbir şey yok. Gerçekten bunu böyle kendime, e, kendimde bir eksiklik olarak hissediyorum. Allah'ın izniyle çok yakın bir zamanda doğum yapacağım, pazartesi günü. E, ve e, Yani şöyle sonra dinleyenler için söyleyeyim. dört gün sonra doğum yapacağım ama hala daha bende tık yok. Hiçbir şey <laughs> yiyip içmedim isteyerek. Dolayısıyla hani bu durumu da çok merak ediyorum gerçekten. Çok merak ediyorum. Anılarınızı bizimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ee, özellikle de hamilelik döneminde tat alma duygusunun gelişmesi bazı maddeleri çekici hale getirebilir aslında. Ee, işte ne dedik? Çamur dedik, tebeşir tozu dedik, bulaşık süngeri dedik, toprak dedik. Daha bir sürü kömür vesaire mesela duyduğum şeylerden bazılarıydı. Kömür, e, ne bileyim kireç, e, duvarın boyasını e, işte söküp söküp yiyenler vesaire, bunları <laughs> gerçekten duydum. Peki neden ortaya çıkıyor sevgili dinleyenler? Hamilelik sürecinin mevsimi olmayan meyve ve sebzeleri aşeren kadınlara rastlamak zaten olası bir durum. Ee, ama çamur, toprak, kireç gibi besin dışı maddelerin aşerilmesi insanları tabii ki şaşırtıyor yani. Ee, durmadan aynı şeyi söylüyorum ama gerçekten hani bu şaşkınlık verici bir şey benim için. Duyduğumda gerçekten şoklara uğramıştım. Ee, daha çok demir, kalsiyum, bakır, çinko, B bir vitamini, B altı vitamini gibi eksiklikler sebebiyle ortaya çıktığı düşünülen bir durumdur. Ee, eğer canınız gerçekten mesela kömür, tebeşir tozu, sabun, un, kil, çamur, sigara külü, diş macunu, kibrit, lastik, naftalin, karbonat, mısır nişastası, pişmemiş patates gibi bu maddeler hamilelikte meydana gelen pika sendromunun işaretiymiş. Ee, yani bunlardan bir tanesini bile aşırıyor olsanız bile pika sendromu e, yaşıyorsunuz. Ee, bu durumun ortaya çıkmasına en önemli neden ise vücuttaki eksik olan maddeleri yerine koyma gayretidir. Bu noktada vücut bebeğin gelişimini tamamlamak için daha fazla yemek isteyebilir. Yani vücudumuzda eksik bir şeyler var. Ee, ve o yüzden bunlar aşeriliyormuş. Gerçekten de çok önemli bir şey bu. Ee, yani e, ne büyük yokluk diyesim var gerçekten ama çok da ciddi bir konu. Ee, yaşamadığım için, hani demin de söyledim ya, hani normal bir aşerme bile yaşamadığım için bana çok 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 ekstrem bir şey gibi geliyor. Gerçekten çok ekstrem bir şey gibi geliyor. Ee, üç aydan sonra geçmiyorsa ama dikkat edilmesi gereken bir sorun. Ee, şöyle ki hamilelikte aşerme genellikle gebelik sürecinin ilk üç ayında e, daha fazla. Normal aşerme, yani normal bir şey aşerme de, örneğin herhangi bir yiyecek, yani normal bir yiyeceği aşerme de aslında üç aylık bir dönem içerisinde. Zamanla aşırı yeme ihtiyacı ortadan kalkarak daha düzenli bir beslenme rutinine döner. İşte zamanla şöyle mide bulantılarımız da geçer üç aydan sonra aslında. İşte aşermelerimiz de geçer. Daha normal, yani ikinci trimester dönemi daha normal bir hamilelik sürecine girmemizi e, girmemiz demek aslında ikinci trimester. Birinci trimesterde her şey oluyor işte. Aşeriyorsun, miden bulanıyor, E, hormonların coşuyor, ağlıyorsun, gülüyorsun, ne yaptın belli olmuyor, çok sinirli oluyorsun vesaire. O ilk e, trimesterde gerçekten e, bütün bunları yaşıyorsun. üç aydan sonra artık ikinci trimestere geçişte bunlar yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Kalkmazsa eğer işte burada bir sıkıntı var. Aşerme durumu kalkmazsa eğer burada bir sıkıntı olabileceğini düşünmemiz gerekiyor. Ancak bahsettiğim gibi normal olmayan aşerme durumları, yani pika sendromu üç ayın sonunda hala devam ediyorsa mutlaka yani psikolojik nedenler araştırmalı. üçüncü aydan sonra normal yiyeceklere olan düşkünlüğünüz hala devam ediyor olabilir. Hala e, hamileliğinizin sonuna kadar aslında atıyorum mısır yemek istiyor olabilirsiniz. Çikolata yemek istiyor olabilirsiniz. Hala onu aşırıyor istekle. Turşuyu istekle yiyor olabilirsiniz. Bunlar çok sorun teşkil etmiyor ama işte farklı yiyecekleri, biraz önce bahsettiğim pika sendromu tırnak içerisinde ona neden olan sebepler, yiyecekler hala devam ediyorsa işte burada bir psikolojik nedenler olduğu saptanmış bilim adamları tarafından. Çünkü bu konuda yapılan araştırmalar da bu yöndeymiş. Bunun, bunun için şöyle söyleyeyim, belki de hamileliğin üçüncü ayından itibaren hemen bir doktora gidip durumunuzu onunla paylaşmanız gerekiyor ve onun yönlendirdiği bir psikologla bu durumun üstesinden gelmeniz gerekiyor. Pika sendromu bebeğe zarar verir mi? Yenilen maddeler gıda dışı olduğundan içinde birçok zararlı bileşen olabilir. Özellikle de zehir ya da parazit içerme riski bulunan metal, toprak, plastik gibi maddeler hem aslında anne adayına hem de bebeğe büyük zararlar verebilir. E, tedavi edilebilir mi? Pika sendromunun ortaya çıkmasındaki en önemli etken ne dedik? Demir eksikliği olarak kabul edilir. Yani vitaminler, mineraller eksik vücutta. Onun için e, bu e, sendrom vücutta gelişiyor. Bunları yeme ihtiyacı duyuyorsunuz. E, dolayısıyla aslında bu vitamin ve mineraller karşılandığı noktada da böyle bir sendrom yaşamayacaksınız. O yüzden hani böyle e, normal deyip üstünden geçmeyin. E, böyle bir şey yaşadığınızı anladığınız anda, yani bir kireç, yani duvarı söküp boyasını yeme ihtiyacı duyduğunuz anda, taşı toprağı yemek istediğinizi hissettiğiniz anda e, ne utanın ne çekinin, mutlaka doktorunuzla bu durumu paylaşın. Çünkü o zaman sizden farklı testler isteyecektir. E, o testlere göre de vücudunuzda ne eksik var ona bakacaktır. Zaten şöyle söyleyeyim, hamilelikte demir takviyesi zaten veriyor doktorlar. Ee, ama sonra belli bir ay sonra işte senden bir işte e, kan testi istiyorum, kan sayımı istiyorum dediğinde aslında birçok vitamin ve minerallere bakıyor. Oradaki eksikliklere göre seni dolduruyor. Ama zaten işte omega üç, zaten demir, zaten işte D vitamini, bunun yanında mevsimine göre C vitamini vesaire bunları veriyor doktor. Ama e, çok farklı şeyler de eksik olabilir vücudunuzda. O yüzden e, mutlaka doktorumuzla bu konuyu paylaşıyoruz. Bunu daha fazla uzatmıyoruz. Ay hamiledir, canın çeker olur böyle şeylere kulaklarımızı kapatıyoruz. E, ben duyuyorum işte dokuz ay e, sigara külü yedim. Ya dokuz ay niye yedin? Yani tamam canın çekti eyvallah karşı koyamadın ama yani bir doktoru bir şeye, yani çok eskilerden bahsetmiyorum, yakın zamanlardan bahsediyorum. İşte bir doktoruna danışsaydın, söyleseydin, e, doktor bunu bilir, bunun pika sendromu olduğunu bilir, seni e, vücudundaki eksiklikleri e, bakacak, ona göre vitamin verecekti. Sen de bu eziyetten kurtulacaktın. Hem de vücuduna bu zararlı maddeyi almamış olacaktın. Tabii ki çocuğa zarar veriyor, anneye zarar veriyor. Ağır materyaller, ne bileyim plastikler, başka şeyler içerebilir. İşte topraktan gelen birçok böyle parazitli bir şeydi, böcekli, larvadı bir şeydi. Hani onları da yemiş olabilirsiniz. Dolayısıyla lütfen böyle şeylerde utanıp çekinmeyin ya da normal karşılamayın. Doktorunuza söyleyin. O bir hal çaresini bulur sevgili anneler. Gerçekten zor işler bunlar. <laughs> Hamilelik dönemi başlı başına kadınların hem çok güzel yaşadığı duygular hem de gerçekten zorlu şeylerle karşılaştığı konular. Allah dermansız dert vermesin, çözümsüz de dert vermesin. Bunların hepsinin çözümü var sevgili anne adayları. Dolayısıyla sadece ve sadece çözümünü aramak bizim elimizde. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Her şey sizin istediğiniz gibi olsun. Allah gönlünüze göre versin. Bana da dua edin ne olur. Dört gün sonra e, bebeğimi kucağıma alacağım inşallah. E, hepimizin Allah yar ve yardımcısı olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.